Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet beyefendi, bu eşim oluyor kendisi. Çok kibarsın. Her neyse, bugün pazara gideceğiz. Pazar alışverişi yapacağım. Sonra mutfağa e, onları dizeriz sizinle beraber. Bir çamaşır makinemi değiştirmeye gelecekler. Onu da gösteririm. Şimdi göstermeye gidelim. Çamaşır makinem çok kötü halde ya. Paslandı. Bodrum katta oturuyoruz diye mi acaba paslandı bilmiyorum. Şimdi size göstereyim. Çamaşır makinemin şurasındaki paslanmayı görüyor musunuz? Şimdi Arçelik mağazasından gelecekler. Bunu değiştirecekler. Böyle komple değiştirecekler. Ben de son posta atayım dedim. Hani getirmeden. Çünkü üç gün boyunca e, çamaşır makinem olmayacak. E, yedi yıl garantisi vardı. O yüzden rahat bir şekilde değiştirebilirim. Komple değiştirsinler çünkü bu görüntü gerçekten de çok kötü. Sonuçta garantisi var. Değiştirsinler. İnşallah pazarda utanmam. Video çekebilirim. Hem fiyatları da görmüş olursunuz. Beraber size göstermiş olurum. Sonra gelip buzdolabına dizeriz. Şimdi pazara doğru gidiyoruz ama inşallah utanmam. İnşallah utanmam. Şimdi burada tanıdıklar falan var ya, ne olur ne olmaz. İlk önce bir pazarı ilk önce gezeceğiz. Fiyatlara bakacağız. Daha sonra ben alacağım. Evet. Şöyle pazara giriyoruz. Fiyatlar bu şekilde pazar. Abo, yeşil taze fasulye otuz olmuş. Normalde kırktı. Neyse, biraz fiyatlar düşmüş gibi. Şöyle göstereyim. İnşallah kimsenin yüzünü çekip sıkıntı yaratmamışımdır. Bakalım, bakalım. Zaten fiyatları görüyorsunuz. Şu şekilde. Aslında bu pazar o kadar pahalı değil ya. Bence. Şurası da elbise, melbise, çerçi şeyleri falan var. Tamam. Bu şekilde. Bu şekilde fiyatlar görüyorsunuz. Şurada takıcı falan var. Şöyle. Pazarın sonuna geldik bu şekilde. Fiyatlar bu şekilde. Ben şimdi seçmeye başlayacağım. Şimdi bir kilo biber alacağım, on dokuz T L. Bir kilo biber alabilir miyim? Aynen, bir kilo alayım. Şunu alır mısınız?
Şunu alalım. Biber aldık. Bir kilo alalım. Aynen yeter bize. Getirelim. Gelsin. Evet, tartılıyor. Parayı hazırladım. Tamam, şuradan alalım. Şimdi de patlıcan alacağım. on dokuz T L'ymiş. Seçelim şimdi. Bir tane kova alabilir miyim? Şunları koyayım. Zaten fazla almayacağım. Bundan üç tane yeterli. Şunu alabilir miyim? Tabii. Şunu da alalım. Patlıcanlarımızı. Şuradan parasını aldım. Salatalık çok pahalı ya, otuz dört T L. Domates on T L. Domates alalım. Domates aldık. İki buçuk kilo ver. Aynen iki buçuk kilo. İki buçuk. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şunu. Ne kadarlık bu? Tam şunu. Yok yok. otuz lira. Pahalı. Hadi gidelim. Ee, waffle yapacağım. Waffle için muz alalım. Şöyle bize yeter ya. Şunu alabilir miyim? Ya da yok ya. Gözüme güzel gelmedi. Şunu alak. Şunu alabilir miyim? Şunu alacağım. Bir de şunu, şu ikisini verir misin? İkisini aldık. Daha demin cüzdanımı bırakmıştım orada. Kadın bir de demiyor cüzdanını bıraktın abla falan diye ya. Ne kadar? yüz lirada mı? Şöyle bir alalım bunu da. Şimdi de üzüm alalım. Üzüm güzel mi burada? Üzüm otuz dört T L. Aynen, bir de üzüm alalım. Bekle Ali Asaf.
iki kilo üzüm alabilir miyim? iki kilo. Abi sarı bak şunlardan ver. Evet aynen onun gibi. Evet evet. iki kilo da üzüm. Ne kadar? yetmiş T L. yetmiş T L'de üzüm tuttu. Şimdiden dört yüz T L neredeyse bitti ya. Ne yaptım ne ettim hiç bilmiyorum yemin ederim. Şöyle gidelim. Ya pazar güzel, her şey var da daha salatalık alacağım. Soğan alacağım, patates alacağım. Daha çok var alacaklarım. Salatalık alacağım şimdi otuz beş T L. Yani her yerde her yerde aynı. Mecbur alacağım yani. Başka çarem yok. Salatalığı tartıyor. Ne kadar? yetmiş beş mi? yetmiş beş T L'de salatalığa verdik. Şimdi yeşil taze fasulye alacağım. Şimdi yeşil taze fasulye alalım. Bakalım ne kadar? otuz T L. Aynen. Bir de bundan alalım. Bir kilo aldık. Ne oldu? Yeşil taze fasulyeyi de aldık otuz T L'ye. Size göstermeden patates ve soğanı da aldım. Kusura bakmayın lütfen. Patates soğan da tamam. Başka ne alabiliriz meyve olarak? Çünkü benim eşim meyve hastası. Bir de şu nektariden alayım. Bir kilo da nektari alacağım. elli T L. Aynen. Ne yapalım? Fiyatlar pahalı zaten. Oo. Perişan oldum perişan yemin ederim. Of of. Of. Çok. Abo. Ortalığı da yıktık. Şu elime bakar mısınız? Taşımaktan ne hale geldi? İki dakikada, iki dakikada. Şimdi ben bunları sizinle beraber yerleştireyim. Zaten buzdolabımı temizlemiştim. Şimdi şuna muzlarımı yerleştireceğim. Abo. Şöyle. Ya ben şimdi ne alıyordum hatırlamıyorum. Domates alıyordum. Cüzdanımı şeyde bıraktım. Şeyin, domateslerin olduğu yerde üstünde bırakmışım. Ya görüyor musun? Bak bak bak. Şimdi sana göstereceğim. Bak iki tane ezik koymuş içine. Ezik koymuş. Yani niye insanların hakkına giriyorsunuz? Zaten insanlar her şeyi zar zor alıyor. Orada niye böyle kötü şeyler koyuyorsunuz ki? Şöyle muz aldım. Bunu böyle şuraya koyacağım. Şimdi ben domates alırken parasını ödedim. Cüzdanımı da domatesin üstüne koymuşum. Sonra arkamı dönüp gidiyordum. Ondan sonra bir baktım cüzdan yok. Ondan sonra geri döndüm baktım kadın almış cüzdanı kapatıyor böyle kendi cüzdanıymış gibi. Ben dedim abla sen de hiç söylemiyorsun cüzdanımı burada unuttuğumu. Hemen kapatıyorsun alıyorsun eline dedim. Yani hiç etrafına da bakmıyorsun dedim. Kızdım ona.
Vallahi bilmiyorum nereye gidiyoruz. Bilmiyorum insan, insanoğlu nereye gidiyor? Ne yapıyoruz biz ya? Gerçekten hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Şu domatesleri de şuraya boşaltacağım. Boşaltalım. Şu şekilde. Ya adama da güzel, biz seçelim. Bak güzellerinden ver dedim. Yine kötü vermiş. Saklama kapları veya düzenleme kapları falan aldım ama onlar şimdi daha kargoda. Onlar daha gelmediler. Şöyle bir tane daha kap. Onu da salatalıkları koyayım. Ama cüzdanı kaybetseydim içindeki parayı falan üzülmezdim. Zaten içerisinde fazla bir para kalmamıştı ama kimliğim ondaydı, anne kartım ondaydı. Yani bütün kart, çocukların kimlikleri falan hepsi onun içerisindeydi. Benim için tabii ki de çok kötü olurdu. Onu çıkarmak bile çok zor. Salatalıkları da şu şekilde yaptım. Şöyle koyayım. Yani çok bir düzene, düzen yapmıyorum. Üzümlerim var. Üzümleri de poşetten çıkartıp şu kabın içine koyacağım. Ne yapsak ya? Yeşil taze fasulye ayıklayıp buzdolabına mı atsam? Ne yapsam acaba? Öyle bir düşüncem aslında var da. Bugün farklı bir yemek yapmayı da düşünüyorum. Sizinle beraber mi yapsam? Bilmiyorum. <laughs> Ya ne yapacağım ya? Benim bu vlog işine alışmam gerekiyor. Hiçbir şey yapamıyormuşum gibi geliyor. Size layık olamıyormuşum gibi. Her neyse. Üzümü de bu şekilde yaptım. Onu da abo sığmıyor. Şuraya koyayım. Sığar mı? Şöyle yapsak. Sığar, aynen. Evet. Şey, şeftalimiz var. Onu bu şekilde direkt alt çekmeceye koyacağım. Patlıcanı da alt çekmeceye direkt bu şekilde koyacağım. Düzenleyicim, düzenleyicim geldiği zaman o zaman yaparız düzenlemeyi sizinle beraber. Şu şekilde alta da koydum poşetlerimi. Bu şekilde de üstte bu. Ee, patates soğanı da zaten yerleştirdim ben. Şöyle. Üzümler falan döküldü. Hı. Yine şimdi şu yeşil taze fasulyeyi sizinle beraber bir doğrayalım, dolaba atalım. Ay ben bir şey unuttum. Kıvırcık falan onu unuttum. Onu da şuraya yerleştireyim. Kıvırcık maydanozu da şuraya koydum. Şimdi doğramaya gidelim. Fasulyelerimi aldım. Her şeyimi aldım. Şimdi bunları güzelce doğrayacağım.
Şimdi ben bunları bu şekilde doğradım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buzdolabı poşetine koyacağım. Şöyle. Gidip yıkayayım, ondan sonra koyayım. Şimdi yıkadım. Buzdolabı poşetimi aldım. Doldurayım. İstediğim zaman buzluktan çıkarıp yaparım. Şöyle. Bu arada çamaşır makinesini de almaya hala gelmediler ya. Neden acaba? Hala gelmediler. Gelselerdi de. Şimdi bu şekilde şu şekilde oluyor. Şöyle. Bunu da alayım. Zaten iki poşet çıktı. İki yemeklik yaparım. Bu şekilde iki tane yapmış olduk. Şimdi ben tavuk üstü pilav yapacağım. Onun için pirincimi dökeyim. Aynen. Bize şu kadar. Oo, bayağı çok koymuşum. Bayağı bayağı çok. Şu, şu kabın içerisine. Geri kalanını bir boşaltayım. Birazcık da şuradan koyayım. Çünkü gerçekten çok koymuşum. Şu kadar yeterli. Ama biz pilav çok seviyoruz. Birazcık, birazcık daha, birazcık daha. Tamam, şöyle yeterli. Ben şimdi bunu suya koyayım. Ilık suya. Biraz nişastasını çeksin. Şu şekilde suya koydum, bekleteceğim. Pilavı da şunu da yerine koyayım.
Tavuğum içinde düdüklü tenceremi çıkardım. Tavuğumu daha önceden yıkamıştım zaten. Onları da şöyle atayım içine. Haşlayayım güzelce. Güzel bir tavuk üstü pilav yiyeyim. Uzun zamandır yemiyorum. Diyeceğim, <laughs> dün arkadaşımda yemiştim. Tamam, şu kadarcık da yeter. Aynen. Yeter mi? Yetmez. Yetmez, yetmez. Yok. Yeter mi? Yok ya. Yetmez. Tamam. Bunu da suya koyuyorum. Şimdi içerisine su da koydum. Şimdi biraz da tuz. Çünkü tavuk tuzsuz haşlamayalım. Sevmiyorum o şekilde. Çok çiğ kalıyor. Tuzunu da koydum. Bol bol. Heh. Bu tavuk suyundan da sonra pilav yapacağız. Evet. Şimdi şunu koyalım üstüne. Kapağını da kapattım. Şimdi bu burada haşlansın.
Az önce çamaşır makinemi götürdüler. İnşallah güzel olacak. Götürdüler böyle. Ben de burayı tekrardan sildim. Burayı sildim. Şu şekilde göstereyim. Ben de yemeğe devam edeyim. Pilavım da bu şekilde oldu. Şimdi tavuğu dizeceğim. Bu şekilde süzgecimi koydum. Böyle altına da suyunu koymak için bunu koydum. Tavuğu süzelim. Haşlandı tavuklar. Biraz soğusun. Daha sonra dideceğim bunları. Tavuğun suyuyla da şimdi mercimek yapacağım. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Soğan, yeşil mercimek, ay, kırmızı mercimek ve salçayı iyice e, kavurdum. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Şimdi suyunu ekleyelim. Bu şekilde suyunu ekledim. Birazcık da böyle fokurdasın. Kırmızı pul biber, tuzunu falan atacağım. Mercimeği de koydum. Kapağını da kapattım. Bu da pişsin. Ben kendime bu şekilde soframı kurdum. Eşim iş yerinde. Ben kendime bu şekilde soframı kurdum. Evde tek başımayım. Ee, çocuk ayrı yedi zaten. Eşim de iş yerinde. O yüzden ben tek başıma yemeğimi yiyeceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde. Çorbayı ben içmeyeceğim. Çorba sevmiyorum fazla. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.